Yozgat İl Başkanımız Abdullah Yaşar sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Ve ben sizleri İl Başkanımız Abdullah Yaşar'la baş başa bırakıyorum.
Özgürdür, özeldir.
Sayın Genel Başkanım, saygıdeğer konuklar, Yozgat'ımızın aydınlık yüzü, sevgili Bahadınlılar, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sayın Genel Başkanım, Yozgat AK Parti iktidarına, Sayın Cumhurbaşkanına her seçimde yüzde yetmişin üzerinde oy verdi. Ama hiçbir zaman verdiği oyun karşılığını hizmet olarak alamadı. Hem en çok oy veren illerin başı arasında oldu, hem de en çok göç veren illerin başında geldi. Yozgatlı Sayın Cumhurbaşkanı'na destek oldu, oy verdi. Sayın Cumhurbaşkanı da Yozgatlı'ya yatağını, yorganını yükleyip göçü, yokluğu, sefaleti layık gördü. Değerli hemşerilerim, Yozgat AK Parti iktidar olduğunda altı yüz yirmi bin nüfusu, altı milletvekilimiz vardı. yirmi iki yılın sonunda Yozgat nüfusu dört yüz üç bine, milletvekili sayısı üçe düştü. Yozgatlı hak ettiği hizmeti alamadı. Değerli hemşerilerim, hepimizin yaşadığı gibi Yozgat biliyorsunuz bu yıl iki sefer dolu felaketi yaşadı. Kuraklıktan dolayı yüzde seksene varan ürün kaybetti. Ama iktidar Yozgat'ı afet bölgesi ilan etmedi. Yozgat'ın çiftçisine sahip çıkmadı. Yozgat'ta pazarlar kapalı. Besici hayvanını satamıyor. Çiftçi borcunu ödeyemiyor. Çiftçi borcunu ödeyemediği için vadesi geçmiş borca düşüyor, temerrüte düşüyor. Yüzde altmış dört faiz ödemek durumunda kalıyor.
Dolayısıyla Yozgat çiftçisi, Yozgat sahipsiz kalmıştır. İnşallah Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında Yozgat'ın göçü tersine döndürdüğü, tarımın yeniden ayağa kaldı, kaldı, kalktığı, herkesin yüzünün güldüğü, kimsenin düşüncesinden, giyiminden, kuşamından dolayı ötekileştirilmediği bir Türkiye'yi, bir Yozgat'ı İnşallah Cumhuriyet Halk Partisi iktidarına güveniyor ve inanıyoruz. Türkiye'nin ve Yozgat'ın her derdinin var bir çaresi, onun da adı Cumhuriyet Halk Partisi. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
İnce'yi buraya davet ediyorum. Muharrem İnce sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. İlginize, sevginize teşekkür ediyor.
Çok teşekkür ederim. Değerli Bahadınlılar, sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel, baba ocağının kapısı herkese açık dedi. Bunu içtenlikle, samimiyetle söyledi. Ben de geldim, baba ocağında kaldığımız yerden mücadeleye devam etmeye geldim. yirmi üç yıllık bir iktidar, yirmi üç yılın sonunda beslenmemiz sorunlu, barınmamız sorunlu, eğitim sorunlu, güvenlik sorunlu, sağlık sorunlu, adalet sorunlu, geçim sorunlu. yirmi üç yılın sonunda ormanlarımızı koruyamadılar. Yurtlarda çocuklarımızı koruyamadılar. Sınırlarımızı koruyamadılar. Paramızın değerini koruyamadılar. Pasaportumuzu koruyamadılar. Nehirlerimizi koruyamadılar. Göllerimizi koruyamadılar. Gençlerimizin gelecek hayallerini koruyamadılar. Tarımsal tohumlarımızı koruyamadılar. Kozmik odayı koruyamadılar. Kızılay çadırlarını koruyamadılar. Teğmenlerimizi koruyamadılar.
Eğitimin niteliği yok oldu. Sokaklarımız mülteci doldu. Tarım bitti. Adalet çöktü. Dış politika yerlerde sürünüyor. Türkiye'nin acilen bir seçime ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarına ihtiyacı var. Hep birlikte özgür bir medya, özgür bir medya, bağımsız bir yargı, konuşan üniversite, liyakatın olduğu bir devlet, şeffaf kamu yönetimi, hukuk devleti, hakkaniyet, akıl, adalet ve ahlaka ihtiyacımız var. Şuna inanıyorum ki yerel seçimde partiyi birinci parti yapan Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel önümüzdeki genel seçimde de Cumhuriyet Halk Partisi'ni birinci parti yapacaktır. Hepimiz ona yardımcı olacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Buraya davet ediyorum.
Sevgiyle kucaklıyor her vatandaşı.
Olacak mısınız? Olacak mısınız? O zaman şimdi buraya huzurlarına Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Özgür Özel'i davet ediyorum. Umudumuz Türkiye'nin kararlı ve cesur lideri Genel Başkanımız Özgür Özel sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
Hepiniz hoş geldiniz. Güzel Bahadın'ımızın güzel insanları, Çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve onun kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin yol arkadaşları, hepiniz hoş geldiniz. Anadolu'nun en güzel coğrafyalarından birinde nüfusundan çok daha fazla ağırlığı olan bir beldedeyiz. Türkiye'nin dört bir yanında Bahadın'ın yetiştirdiği bir evladı çok önemli görevlerde, bulunduğu yerde sözü dinlenen, fikrine değer verilen, birikimiyle hayranlık uyandıran, aydınlar yetiştiren bu güzel beldedeyiz. Bugün daha önceden defalarca konuştuğumuz bir şeyi yapmaya geldik. Biliyorsunuz iki bin on bir yılında milletvekili olduğumda Sayın Muharrem İnce partimizin grup başkan vekiliydi.
Onunla birlikte uzun yıllar siyaset yaptık. Birbirimize öf demedik. Ancak süreç Sayın Muharrem İnce'yi Memleket Partisi'nde orayı kurmaya, orada siyaset yapmaya götürdü. Genel başkan olduktan sonra samimi teşekküründen, samimi tebriğinden sonra iletişim halindeydik. Ve ben hep biraz önce kendisinin de ifade ettiği gibi kendisini baba ocağına kırk yıldan fazla hizmet ettiği, parti baraj altında kaldığında Yalova'da il başkanı olarak çelengini partinin sırtlanıp taşıyan birisi olarak onu baba ocağına davet ettim. Öyle ya, herkes baba ocağına doğuyor, büyüyor. Daha sonra kimi Irak'ta oturuyor, kimi yakında, kimi daha büyüğünde, daha küçüğünde. Ama herkes biliyor ki baba ocağının çayı demli, bacası tütüyor ve bir gün ihtiyaç duyarsa kapı ardına kadar açık. Baba ocağının bir ihtiyacı varsa koşa koşa gidilecek yer orası. Niye böyle? Çünkü baba ocağının tapusu bir kişiye kayıtlı. Ne Özgür Özel'de, ne Kemal Bey'de, ne Bülent Ecevit'te vardı, ne İsmet Paşa'da. Baba ocağının tapusu bir kişiye kayıtlı: Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Onun için hepimizin yeri Cumhuriyet Halk Partisi. Bunu daha geniş anlatıyoruz ve diyoruz ki bu ülkede, bu ülkenin vatanıyla, birliğiyle, bayrağıyla, kurucusuyla derdi olmayan bütün demokratların, sosyal demokratların yanında muhafazakar demokratların, milliyetçi demokratların, liberal demokratların, Kürt demokratların hepsinin birleşeceği Türkiye İttifakı'nın vücut bulduğu yer Cumhuriyet Halk Partisi. O yüzden baba ocağına herkesi davet ediyoruz. Herkese yer var. Tabii Sayın Muharrem İnce bir fizik öğretmeni her şeyden önce. Muharrem Hoca baba ocağına dönünce Sami Hoca'nın da baba ocağına dönmesi şart oldu. Hep konuştuk.
Şöyle konuştuk Muharrem Başkan'la. Uygun bir zamanda süreci şöyle şöyle ilerletiriz. Siz baba ocağına döndükten sonra Muharrem Başkan dedi ki bir pazar Bahadın'a gideriz. Tek belediyemiz, onu da Cumhuriyet Halk Partisi'ne emanet ederiz, davet ederiz. Sonra da hep birlikte yol yürürüz. Bugün bu önemli günde tabii daha önce kendisi grup toplantımızda partimize katıldı. Zaten hep var olan, gönlünde olan üyeliği gerçekleşti. Alnında olan rozeti, kalbinde olan rozeti yakasına geçti. Ama bugün fiilen hem bir belediyeyi Cumhuriyet Halk Partisi'ne katıyoruz, hem de birazdan belediye salonunda belediye ziyaretimizin ardından Memleket Partisi'nin değerli üst kademe yöneticilerini, M Y K üyelerini, genel başkan yardımcılarını, disiplin kurulu üyelerini, çok değerli önceki dönem milletvekillerimizi Cumhuriyet Halk Partisi'ne katacağız. Onların da rozetlerini takacağız. Yarından itibaren de seksen bir ilde il başkanlıklarımızın dokuz yüz otuz yedi ilçede ilçe başkanlıklarımızın davetiyle Memleket Partililer Cumhuriyet Halk Partisi'ne gelecekler, katılacaklar, güç verecekler. Hep birlikte çalışacağız. Ben Sayın Genel Başkanım Muharrem İnce'ye yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Sami Hoca'ya, Sami Hoca'ya gelince biraz önce Süleyman Başkan, Süleyman Ünalmış sizleri saygı, selamladı. İlçede onu ziyaret ettik. Abdullah Yaşar Başkanımız, il başkanımız sizlere seslendi. Hepimizin aklında, fikrinde birlik var, beraberlik var. Seçim süreçlerinde ufak tefek kırgınlıklar, küskünlükler yaşanabilir. Ama bugün hep bir araya gelmiş, kırgınlıkları bir kenara bırakmış, kucaklaşmış ve yereldeki seçimden sonra genel seçimi, Atatürk'ün partisini orada da birinci parti yapmak isteyenleri görüyorum. Hepinizle gurur duyuyorum.
Sami Başkan on altı aydır zorluklarına rağmen var gücüyle çalışıyor. Kadın İstihdam Merkezi ile üreten kadınlara destek oluyor. Bahadın'ın kaderine terk edilen üzüm bağlarını Avrupa desteğiyle yeniden ayağa kaldırmaya çalışıyor. Bağcılıkla çalışanların üzümlerini belediye imkanları el verdikçe aldırıyor. Tıbbi aromatik bitki yetiştiriciliği ile belge ekonomisinin ayağa kalkması için önderlik yapıyor, öncülük yapıyor, rehberlik yapıyor. Bozok Üniversitesi Tıp Fakültesinden hocalar buraya gelip sağlık taraması yapıyorlar. Beldenin Atatürk Parkı yenilendi. Arif Hoca Müzesi'nin bahçesi toplumsal etkinliklerde kullanılmak üzere bir bağışçı kanalıyla belediyeye kazandırıldı. Ankara Büyükşehir Belediyesi talebi geri çevirmedi, yönlendirmeyi geriye çevirmedi. Buranın çöp, çöp konteyner sorununu Mansur Başkan çözdü. Buradan Mansur Başkan'a da ayrıca teşekkür ediyoruz. Bugün burada tamamlanacak olan dört Ağustos'ta başlayan Kültür Festivali'ni son derece önemsiyoruz. Bundan sonraki yıllarda daha da güçlenerek devam etmesine katkı sağlayacağız. Bahadın Belediyesi'ne biraz önce sizleri selamlayan Gökhan Zeybek Başkanımızın da takibiyle Türkiye Belediyeler Birliği üzerinden ve diğer imkanlarla eksiklerin, gediklerin giderilmesi için buraya geçmişte geride bırakılan Bahadır'ın eksiklerinin giderilmesi için elimizden geleni yapacağız. Ancak esas olarak yolu dönüyorsunuz, yolun hali ortada, sebebi belli. Cep telefonuna bakıyorsunuz, çekimi zayıf, sebebi belli. Buraya genel iktidar ne yaptı diye bakıyorsunuz, her şey ortada, sebebi belli. Ama bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında kimseyi ayırmadan, kimseyi ötekileştirmeden, aksine geçmişte geri bırakılanlara sahip çıkarak, kimseyi kutuplaştırmayıp herkesi kucaklayarak hem Bahadın'a hem de Türkiye'de geride kaldık, eksik kaldık, sorunumuz var diyen herkese oh be, iyi ki Cumhuriyet Halk Partisi var dedirteceğiz.
Şimdi, şimdi ben buraya partimize katılacak olan Sayın Belediye Başkanımızı hem bizlere bir selamlama konuşması yapmak, hem size bir teşekkür konuşması yapmak üzere Sayın Sami Eroğlu Başkan'ı davet ediyorum. Ardından da kendisinin ve belediye meclis üyelerimizin rozetlerini takacağız. Önce rozeti takalım gel. Hadi bakalım.
Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Memleketimin emektar insanları, hepiniz hoş geldiniz. Bizi aday yaparak seçime girmemize vesile olan Sayın Muharrem İnce hoş geldiniz. Ve bizi baba ocağımıza davet eden, enerjisiyle, yoldaşına sahip çıkan dayanışma duygusuyla, vefasıyla gücümüze güç katan Sayın Genel Başkanım hoş geldiniz Bahadın'a. Bizi onurlandırdınız, sevindirdiniz. Bahadın bu onuru hak ediyor. Çünkü Bahadın Büyük Atatürk'ün izinden yürümeyi ilke edinmiş bir kasabadır, bir memlekettir. Çünkü Bahadın Kurtuluş Savaşı'na şehit vermiş, Kurtuluş Savaşı'ndan gazi çıkarmış ki ben de onlardan birinin torunuyum. Bir kasabadır ve yüz yıl sonra da bu puslu bulanık günlerde ülkenin aydınlığı için mücadele eden insanlar topluluğudur Bahadın. Bu anlamda Bahadın onurlandırılmayı hak ediyor. Sizi dört gözle bekliyordu Sayın Genel Başkanım. Sağ olun, var olun, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Baba ocağımızdan aldığımız güçle yorulmadan, yılmadan bu mücadeleye devam edeceğiz. otuz bir Mart'tan sonra biz seçimi bıraktık bir tarafa ve dedik ki mesele parti meselesi değildir. Mesele memleket meselesidir dedik. Memlekete yeniden sahip çıkma zamanıdır dedik. Cumhuriyet Halk Partisi yerelde iktidar oldu. Biz de durmayacağız dedik. Baca, baba ocağımız için çalışacağız dedik ve çalışmaya başladık. Yozgat'ta kıvılcımı ateşledik. Ardından bu kıvılcım meşaleye dönüştü Bahadın'da ve bütün Türkiye'yi aydınlatacak. Sayın Genel Başkanım, buradan ben bir söz veriyorum. İlk seçimde vekilimizi de çıkaracağız. Kaybettiğimiz diğer beldeleri ve ilçeleri tekrar alacağız. Çayıralan'ı kazanacağız. Yerköy'ü, Boğazlıyan'ı, Uzunlu'yu tekrar alacağız. Çünkü Bahadın'ın çarpan etkisi büyüktür. Bahadın coğrafyadaki çizdiği sınırların ötesinde bir beldedir. Biz Bahadın olarak Yozgat'ta bu meşaleyi üstleniyoruz. Bu rozet takma töreni elbette sembolik olarak bizim için çok önemlidir ama ifade ettiği anlam daha büyüktür. Çünkü biz üzerimize karabasan gibi çöken bu iktidara karşı birleşe birleşe kazanmak üzere sözleştik. Bu yolda kurtuluş yok tek başına dedik. Ya hep beraber ya hiçbirimiz dedik ve andolsun ki kazanana kadar, kazanana kadar baba ocağımızdan bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Ben hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiniz Sayın Genel Başkanım.
Belediye Meclis Üyesi Garip Soysal'ı buraya davet ediyorum. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel, belediye meclis üyelerimize parti rozetini takıyor. Baba ocağımız Cumhuriyet Halk Partisi'ne hoş geldiniz diyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi baba ocağı, ay yıldızın gölgesinde ana kucağı. Doğu batı kuzey güney yok ayrı gayrı, sevgiyle kucaklıyor her vatandaşı. Doğu batı kuzey güney yok ayrı gayrı, sevgiyle kucaklıyor her vatandaşı. Cumhuriyet Halk Partisi geleceğin güvencesi, kuruluş.
Mehmet Keleş buraya davet ediyoruz efendim.
Özgürdür, özeldir herkes bu evde. Yerel Cumhuriyet Halk Partisi birleştirir herkesi. İkinci yüzyılda daha gür sesi. Cumhuriyet Halk Partisi birleştirir herkesi. İkinci yüzyılda daha gür sesi. Cumhuriyet Halk Partisi geleceğin güvencesi. Kuruluştan günümüze demokrasinin kalesi. Cumhuriyet Halk Partisi geleceğin güvencesi.
Özel Bahadın Belediye Başkanımız, İl Başkanımız, Belediye Meclis üyelerimiz ve Muharrem İnce Başkanımızla birlikte sizleri selamlıyor.